Günaydın.
Günaydın herkese. İncinaz ve Yiğit kahvaltı yapacaklar ve çok güçlenecekler birazdan. Güçlerini göreceğiz bakalım. Hadi afiyet olsun. Yiğit afiyet olsun. Yiğit başladı bile. Bu arada kahvaltı setimiz için Filiz teyzemize çok teşekkür ederiz. Çok beğenerek kullanıyoruz. Çok zevkliymişsin Filiz teyzesi. İncinaz yumurtasını yiyor. Çok güzel değil mi? Yumurta çok faydalı. Evet, Yiğit de şimdi yiyecek yumurtalarını. Başla bakalım hadi. Yumurtalarını ye. Evet, Yiğit de yumurtalarını nasıl yiyor? Yumurtalarını yiyecek ve çok güçlü bir çocuk olacak.
Ben.
İncinaz da yiyor. İncinaz da yiyor değil mi? İncinaz da burada yiyor. Yumurtasını hem de sarısıyla birlikte yiyor.
No, no.
Yiğit nasıl yiyorsun yumurtaları? Aferin sana. Of, Yiğit'e bak nasıl yiyor. Çok güçlenecek şimdi. Çayını içiyor. Evet, Yiğit tabağını bitirdi. İncinaz da bitirmek üzere. Zeytin yiyor. Çok güçlendiler. Çok. Evet, kahvaltımız bitti. İncinaz artık oturuyor. İncinaz, kahvaltının hepsini bitirdin mi? Herkes kahvaltı yapmalı, büyümeli değil mi? Değil mi İncinaz?
Ben de
İncinaz çayını da içmek istedi ve onu da içiyor şu an. Yarım bırakmıştı. Çayımızı içeceğiz. Sonra da portakal suyu da sıkıp içeceğiz. Değil mi İncinaz? O da çok faydalı. Yumurta yedi.
Köpekle.
Evet, Yiğit de. Değil mi İncinaz?
Ama.
İncinaz'la Yiğit çok güçlendiler. Enerjileri çok fazla. Koşturun bakalım. Bak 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 bak. Ay! Hadi geri koşturun bir de. Geri koşturun bir de. Bakar mısınız nasıl güçlü oldular? Çok güçlendiler, çok. Hadi bay bay yapın artık. İncinaz'ın bir notu var size. Bakalım neymiş?
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olur musunuz?
Evet, İncinaz abone olmanızı istiyor. Lütfen abone değilseniz abone olur musunuz? Bay bay.
Bay bay, hoşçakalın.